Hadi iyi akşamlar cümleten.
İyi akşamlar Emre.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar. Ne yapacağız şimdi?
Bilmem. Göreceğiz.
Baba, Yamaç amcamdan haber yok hala değil mi?
Öğlen aradım. En geç yarın sabah haber veririz dediler.
Bence biz bu gece de gitmeyelim eve. Babaannem haberleri görünce köpürmüştür. Burada kalalım.
İçeri geç.
Ne oldu?
İçeri geç. Akın içeri geç. Ne istiyorsun?
Selim Bey, türkü barları çok seviyormuşsunuz. Saz da çalıyormuşsunuz. Öyle mi?
Ne istiyorsun?
Sizi ilk gördüğümde Fatih Bey'e şöyle demiştim. Bu adamın gözlerinin ardında bir perde var. O perdenin ardında bir kasa. O kasanın içinde bir kutu. O kutunun içinde de bir şifre. Bulmuş. Şimdi ben aslında bu tip şeyleri insanların karşısına çıkarmaktan hiç hoşlanmam. Tarzım değildir yani ama beni o kadar zorladınız ki. Zaten bu son olaylardan sonra ailenizin itibarı iyice sarsıldı. Eğer bu da ortaya çıkarsa babanızın adı, saygınlığı, mirası, her şeyi zedelenir. Değil mi? Ne dersiniz?
Son kez soruyorum. Ne istiyorsun?
Abinizin yanına gidin Selim Bey. Bir daha da o mahalleye sakın adım atmayın. Yoksa olacakları tahmin ediyorsunuz herhalde. Değil mi?
Ya gelmiyorsun içeri.
İçerisi basar şimdi.
Ne oldu? Anlatmayacak mısın?
Anlatacağım. Morgda bir şey demiştim bana, hatırlıyor musun? Ben geçeceğim başa. Senden daha çiyanım. Yamaçtan daha akıllıyım. Daha manyağım Cumali'den. Ben yöneteceğim.
Baba.
Evet.
Dediğini yaptım say. Külahımı önüme koydum ve bir karar verdim.
Ne karar?
Sen yöneteceksin. Ama her şeyden önce benim rızamla.
Nereden çıktı şimdi baba?
Ne oldu Akın? Zoru görünce kararını mı değiştirdin? Çukuru yönetmek demenin aslında bu insanların hayatta kalabilmeleri için kendini feda etmek demek olduğunu yeni mi fark ettin oğlum? Vaz mı geçtin o yüzden?
Hayır. Ben de öyle demek istemedim.
Tamam. O zaman tamam.
İyi de neden? Neden şimdi? Neden durduk yere?
Öyle gerekiyor. Gitmek zorundayım ben. Bu gece. Ne kadar zamandır oturuyorum ben burada?
Bilmiyorum. 10-15 dakika falan herhalde.
15 yıl düşünmüş kadar eminim ama. Benlik bir şey olsa kabul ederdim. Arkasında dururdum. Ama hiçbir zaman benlik bir şey olmadı ki. Selim. Öyle alelade sıradan biri. Ama İdris Koçovalı'nın oğlu Selim hiçbir zaman hata yapma şansı olmayan biri. Buna rağmen o kadar çok hata yaptım ki. Neyse.
Baba, ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne hatası? Neyi kabul edersin?
Kim olduğumu oğlum. Ne oldu? Kabul ederdim. Ben ettim de. Ama haklıydın sen. Benden olmaz. Olmayacak. Ama sen benim gibi değilsin. Haklıydın. Gerçekten gözüm yoktu aslında. Olsaydı da korkaktım. Haklıydın. Sen korkma oğlum. Sen korkma. İdris Koçovalı'nın torunusun sen. O yüzden biz yokken ailede, ailen de, Çukur da sana emanet.
Baba.